Yeni ne dedin?
Yeni surat.
Yeni ayak. Yeni insanlar yani.
Yeni insan. Yeni tipler. Hmm. Ama Üsküdar'ı seviyoruz. Korumak istiyoruz. Yani gecelere kadar çay içilen bu mekanlar benim hoşuma gidiyor. Rioba, e, Metro Market, Rioba, e, çay ürettiler yeni. Mey aromalı çaylar. Reklamlarını bir arkadaşımız, bir abimiz çekti. Çok iyi olduğunu eh diyor, biraz karanlık çekmiş. <laughs> Ama olsun, çok güzel. Çok yaratıcı.
Üretken diye düzeltebilir miyim acaba?
Evet, Üsküdar'da olduğumuz için düzeltmek zorunluluğumuz var. Çok üretken bir şekilde çekmiş. Çok kutunun dışında düşünerek. Ee, stop motion seviyor galiba kendisi. Onu yapıyor.
Ama stop motion'da her zaman e, tutan bir içerik. Yani yıllardır var.
Evet.
E, modası geçecek bir şey gibi durmuyor bence.
Evet. Ben de hoşum, benim de hoşuma gidiyor. Ben de yapmak isterim. Biraz daha parlak <laughs> yapmak isterim. Biraz daha high key. Cemil Yavuz'dan öğrendiğimiz tabirler. Hmm. Dedemin Fit Check. Ee, ma- mavi ya da koton ya da elsiva olması lazım. Pantolon. dört yıllık. Ee, tişört üç aylık. Ee, bilmiyorum.
üç aylık derken yıkanmama süresi mi?
Evet, evet. Bu da iki yıldır yıkan, yok dört yıldır yıkanmıyor.
Aa.
Şöyle paçalarındaki artık hani renk değişimlerinden görebilirsiniz. Ee, bu dedemin, rahmetli dedemin ceketi. Bir otuz yıllık. Ama bu yıkandı. Bunu annem, anneciğim bunu yıkadı. Anacığım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi cebi var. Çok seviyorum. Yani inşallah bir nazar gelmez. Aa, çorap iki yıllık yıkanmıyor. <laughs> Ayakkabı iki yıllık, o da iki yıllık sanırım yıkanmıyor. Yırtılmaya başladı artık tozdan. Ee, saç iki haftadır <laughs> yıkanmıyor. Ee,
Dişinizi nasıl kırdığının anısını anlatmak ister misin?
Tabii tabii.
Çünkü çok fazla yorum geliyor bununla alakalı.
Sınıftaydım. Teneffüs zili çalmıştı. Ben de sıramdan çıktım ve kapıya doğru yürüyordum. Bir arkadaşım bana çelme taktı ve yere kapaklandım ve dişim kırıldı.
Peki bu arkadaşından,
Arkadaş da denme, sınıf arkadaşı. Sınıftaş demek daha doğru olur. Ne kadar samimiyimdir kendisiyle. En son ne zaman konuştum? Belki lisenin başında, hani nereye yerleştin? Ha iyi gibi.
peki senle konuşurken eee, bir pişmanlığı var mıydı? Bunu hissettin mi onunla konuşurken?
Hissettim, hissettim. Dedi kanka hakkını helal et. Dedim ettim dedim, olabilir yani böyle şeyler.
Ettin mi peki?
Gençtik. Her ne kadar ibne olsan da ne yapacaksın dedim. Ya. Olanla ölene çare yok. Buna var tabii. Buna şey yapıyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Böyle dostlarla bir araya gel- gelip mutlu anlar yaşıyoruz. Şey yap ekrana. O kadar rahat oluyor ki yürürken şöyle mesela çekmen gerekiyor ki
Hmm.
Dost nereden tanıştığımı nereden tanıştığımı da söyle.
böyle baka baka değil de ee, Üsküdar Anadolu İmam Hatip yukarı yukarı biraz çek.
Yok yok, İmam Hatip deme, İmam Hatip deme. İmam Hatip deme.
Üsküdar Lisesi, Üsküdar Anadolu Lisesi'nden arkadaşım.
Merhaba.
Alt dönem.
Alt dönem ne? Devre miyiz biz?
Alt dönem denmiyor mu oğlum?
Bir de oda arkadaşıydık.
Peki İmam Hatip'teki hani bir yaş farka rağmen eee,
No no. İmam Hatip değil. Üsküdar Anadolu.
Lütfen.
özür dilerim. Ben bir ara orada bulunmuştum da dilim sürçüyor,
Ha.
Aa.
ona binaen söylüyorum.
Bir arada dediğiniz dört sene bulundunuz galiba.
Evet.
Hı. Bir soru soruyordunuz, böldük, özür dileriz.
Ben aşık oldum.
Ya ya <laughs> anasını ya.
Çok fena hem de.
Soracağım soruyu unuttum.
Ya adamın aklı gitti.
Evet.
Atöl, atölyeyi çek istersen biraz. Yanımızda bir atölye bulunuyor. Ee, doğrama atölyesi değil.
Ee, burası manifura ato manifatura atölyesi diyebilir miyiz?
Döşeme galiba. Döşemeci bu. Manifatura değil de. Bu abi döşemeci.
Tente, ben tente yaptığına şahit olmuştum.
Oğlum sünger,
Tente, tente işiyle uğraşıyor diye biliyorum.
sünger falan var.
Metin'in bir muhabbeti var. Geldiğinde sorarız.
Sorarız. Ama bak sünger var, sandalyeler var.
Yani döşeme, kumaş, dikiş işi genel yani.
Ha, genel hani esnaf.
Ben büyük bir tente yaptığını görmüştüm.
Esnaf.
Ona binaen söylüyorum. <clears throat>
Bitch better have my money.